Değerli izleyiciler, hepinize merhaba. Görüyorsunuz biz Mehmet Yılmaz'la ayrılmıyoruz hiç. İstanbul'dan geldi ve sık sık program yapıyoruz. Bu arada tabii Mehmet Hoca'yla eski dostluğumuza binaen hasretle gideriyoruz. Mehmet Hoca tekrar programımıza konuk oldu ve bugün konuşacağımız konu da aslında Samsunspor Eskişehirspor karşılaşması olacak. Çarşamba günü oynanacak olan maç. Bu karşılaşmayı işte yorumlayacağız. Bu maç öncesi işte muhtemel 11'leri belki konuşacağız. Nasıl bir maç olur onu konuşacağız ama hocam istersen şöyle yapalım ya, bu İstanbulspor çok itiraz ediyor ya. <laughs> Ya yok işte bilmiyorum şey yapmış, hakem sarı kart kırmızı kart falan.
Evet, tabii herkes itiraz etmekte serbest ama gerçekler ortada. Yani konuşalım, konuşalım tabii.
Ya, anlat hocam, sen anlat hadi, topu attı.
Ya şimdi şöyle, tabii.
Ben topu sana attım, hadi bakalım.
Şöyle İstanbulspor maçı sonrası videosunu hani tekrar seyrediyoruz. Ama ben asıl İstanbulspor maçı öncesi yine böyle yan yana olduğumuz bir video vardı ya, onu tekrar tekrar seyrettim. Birkaç kere seyrettim ve mutlu oldum. Şundan dolayı çok şükür dediğimiz hemen her şey çıktı. Yani hepsi. Yani biz şimdi bir şey söylüyorken tabiri caizse işkembeyi kübradan atmak derler ya, öyle yapmamaya çalışıyoruz. İkimiz de sonuçta işte yazan, çizen, okuyan, araştıran insanlar olduğumuz için söylediklerimizi delillendirmeye ya da temellendirmeye çalışıyoruz. İstanbulspor maçı öncesindeki videomuzda ne dediysek oldu. Yani maçı kazanacağımızı, en kötü berabere biteceğini, olur da mağlup olursak bunun da bizden kaynaklanacağını, yani biz müsaade edersek, biz hata yaparsak olacağını söylemiştik. Ve sonuçta çok önemli, çok kritik bir galibiyet elde ettik. Ve bu galibiyetle alakalı da maç öncesi, maçta olabilecek senaryolar hepsinin tuttuğunu gördük. Bu da tabii ki bizi mutlu ediyor. Çünkü evet biz yani bir taraftar kimliğimiz var ama mümkün olduğunca o duygusallıktan sıyrılıp realist davranmaya çalışıyoruz. Şimdi İstanbulspor maçının sonları yine biz ne zaman İstanbul'a gitsek bir şeyler oluyor. Yani hakemler <laughs> şunlar bunlar bir şey oluyor. Yani o kestirilebilir bir şey değildi. Ya işte Ümraniye'de öyle oldu.
Ümraniye'yi şey yaptı şimdi.
İnşallah Tuzla'da olmaz yani. Şimdi İstanbulspor galibiyeti önemli. Bir kere İstanbulspor'un sosyal medyada veya işte resmi sitesinden yaptığı açıklamalar falan hiçbir şey ifade etmiyor. Yani çünkü velev ki orada onların iddia ettiği gibi olsa dahi bu bir kural hatası değil, hakem hatası olur zaten. Nitekim hakem velev ki hata yapmış olsun. Yani onların dediği gibi yanlışlıkla futbolcuya yani göstermediği kartı gösterdim zannedip ikinciyi göstermiş olsun. Burada bakın hep şöyle söylüyoruz. Hakemlik ve hakimlik hem zaten kelime kökeni de aynıdır, aynı şeydir. Şimdi hukukta da böyledir. Rivayetle, isnatla değil, belgeyle olur bu işler. Yani belgen varsa masumiyetini işte ilan ederler ya da suçlu bulurlar seni. Şimdi burada da böyle. Belge nedir? Belge Hakem raporudur. Yani bize böyle dedi de soyunma odasına giderken şöyle yaptı da bunların inandırıcılığı olamaz. Niye olamaz? Şimdi bir, İstanbulspor'un yöneticisi zaten küfürden dolayı kırmızı kart görmüş. Şimdi sana nasıl biz ne diyelim itimat edebiliriz ki? Zaten şundan dolayı o anın gerginliği, duygusallığıyla sen zaten kendini kaybetmişsin. İkincisi, şimdi İstanbulspor diyor ki dürüstlük şudur. Tamam kabul mesela ama senin teknik direktörün, biz diyoruz ki teknik direktör Fatih Tekke. Ama resmiyette o değil ki. Orhan Çıkrıkçı, yani lisansı olmadığı için televizyona bile konuşamıyor. Şimdi bu bir kusur mudur? İşte kağıt üzerinde kusurdur. Yani o zaman dürüstlük veya belge şunu dedi bunu dedi inandırıcılığı olmaz. Tekrar söylüyorum. Asıl olan belgedir. Hukukta da futbol hukukunda da. Hakem bence direkt kırmızı kart gösterdi. Oradaki yanlışı şu. Sarı kartı gösterdikten sonra hayır iptal ettim direkt kırmızı kart verdim demesi gerekirken çok ani geliştiği için olaylar o an
Ne oldu hocam orada? Yani sen ne anladın?
ya bence şu oldu. Şimdi hakem zaten CC ile Rroca'nın pozisyonunu görmedi. Yani çözemedi. Devam ettirdi. Birkaç saniye içerisinde dördüncü hakem kendisini uyardı. Dedi ki hocam dedi faul dedi. Durdurdu. Ve dedi ki hocam ihraç dedi. Fakat o esnada sarı kart gösterdi. Ardından ihraç deyince direkt kırmızı kartı gösterdi. Fakat ilk çıkardığı sarıyı herkese gösterip sarı iptal direkt kırmızı kart hareketini yapmamasıdır kabahati hakemin. Bunu hakem hatası tabii.
Bu da hakem hatasıdır.
Bunu yapamadı çünkü ani tazyikli itirazlar oldu orada ve fırsat da bulamadı buna. Bu yani benim gördüğüm bu. Ama şu diyelim ki İstanbulspor'un iddiası doğru. Yani hakem bir hata yaptı. Bakın kural hatası değil. İnsani bir hata yaptı ve oyuncuları karıştırdı. İkinci sarı olduğunu söylüyor. Şimdi İstanbulspor cephesi diyor ki ikinci sarıdan attım dedi. Bakın dudağını okuyun diyor. Halbuki hakem Onur'a Ergün'e kaplanıyor ki ikinci sarıdan atarım diyor. Ona bir sarı kart gösterdi ya. Bak itiraza devam edersen ikinci sarıdan atarım diyor.
Hı.
Şimdi Onur'a söylüyor bunu.
O şey Onur'a uyuyor, Onur uyuyor. İkinci bir darbe daha yemeyin diye uyarıyor yani.
Evet. Evet. Ya bir de şöyle diyelim ki doğru. Hepsi doğru. Fakat hakem şimdi saha içerisinde sıcakken bir hata yaptıysa bile soyunma odasına geldi, düşündü. Dedi ki ya ulan biz bu adamı sarı kartı yokmuş. Kendisini de yakmaz, yardımcılarını da yakmaz. Der ki ben direkt kırmızı kart gösterdim ki pozisyon direkt kırmızı kart pozisyonu da olabilecek bir pozisyon.
Kural o zaten, evet.
Tabii pozisyon da bu zaten. Her neyse özetle belgeler, hakemin raporu. Biz o gün tabii TFF'nin sitesine girdik. Gece saat 2.30-3 bütün maçların bilgileri girdi. Bizim maçın girmemişti. 2.55, 2.56 gibiydi sanırım. Baktık ki bilgiler girmiş ve orada Rroca'nın direkt kırmızı kart gördüğü hakem raporuyla ortaya konulmuş. O yüzden İstanbulspor itiraz etmekte serbest.
Yani her yere itiraz edebilir. Ama bunun bir karşılığı yok. Biz zaten sahada da hak ettik. Sahada da 3 puanı aldık.
Hocam
Bir şey, yani hiçbir şey çıkmayacak bundan.
şöyle değil midir? Yani zaten adam ki demiştir yani. Şey hocam benim yok ki sarı kartım demiştir yani.
Yani tabii mutlaka demiştir.
Yani eğer orada bir hata olsa yok ki sarı kart. Hadi lan senin ne var ya sarı kartın, gidip bir kontrol eder yani.
Yani bir de şimdi 4 hakem birden var yazıyor yani bakar.
He.
Ya ben tekrar söylüyorum. İstanbulspor'un iddialarının doğru olduğunu düşünmüyorum. Velev ki doğruysa bile belge anlamında hakem raporunu vermiş. Bu iş bitmiştir. Benim düşüncem hakemin onu zaten gerçekten doğrudan kırmızı kartla attığı ve orada çok seri geliştiği için sarıyı iptal ettim. Hayır, dördüncü hakemin ikazından dolayı ihraç kırmızı kart verdim dememesi.
Benim de bir komiğime giden bir şey de şey yani ya işte ilk o da Arnavut bu da Arnavut karıştırdı ya.
Tabii o <laughs> tipleri falan da benziyor herhalde.
Alnında mı yazıyor Arnavut oldu ya arkadaş?
O olabilir.
<laughs>
Ama yani bu şey, bu bile hakem hatasıdır bak abi. Kural hatası değildir.
Ha tabii tabii.
Hakem karıştırmış oyuncular yani. Hakem hatasıdır. Ya işte yıllar önceki Fenerbahçe Çaykur Rize maçından örnek falan veriyorlar ama onunla o bir değil yani. Şey çok farklı. Orada ikinci sarıyı ilkini de göstermişti. İkinciyi de göstermişti. Kırmızı kart göstermemişti ve o oyuncu 5 dakika daha mücadeleye devam etmişti. Tamamen farklı. Yani elma armut örneğini verebiliriz burada. Benzemiyor. Velhasıl 3 puanımızı aldık. Aradaki puan farkını 6'ya çıkardık.
Siz nasıl dediniz abi, şu derneğin çok güzel bir tweet'i vardı. İstanbul Samsunlular, Samsunsporlar Derneği.
Her şeyi mi Yahya Kemal'in şiiri üzerinden bir şey yapmıştı arkadaşlar.
Bir sana bir zirveden
Sana dün bir zirveden baktım ağlak İstanbul diye. Yani sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul'u. Yani edebiyatçı taraflarını kullanarak böyle bir <laughs>
bir de ya şey diyeceğim şimdi, kızmasın Trabzonlu arkadaşlar ama ya İstanbul'dan vuruyorsun ses Trabzon'dan geliyor. Ben de onu anlamıyorum. Niye öyle oluyor?
yani olmaması lazım. Çünkü alakası yok yani.
Ne alakası var yani?
Bir yani Trabzon'la veya
Ben tweetlere bakıyorum da şeyin tweetlerin altına bakıyorum böyle hani kendini Trabzonspor'la şey yapan yani böyle şey, bunlar niye giriyorsun topa ya arkadaş?
gerek yok. Hiç ilgisi yok. İlgisi yok.
Ne alakası var?
İlgisi yok.
Sen takımına bak, senin ne işin var TFF 1. Lig'de İstanbul Samsun maçında yani.
Tabii yani bir İstanbul sporlular varsa onlarla muhatap olalım. Ama onların dışında Galatasaraylı, Trabzonsporlu, Fenerbahçeli
Onlar seneye bekleyin. <laughs> Seneye muhatap olacağız inşallah.
gelip de onlarla bir işi yok yani.
<laughs>
Bu maçın bir ilgisi yok.
Ya niye ayıp yani, ne gereği var yani, evet.
Evet, evet, hiç gereği yok.
Evet neyse ya şimdi boş ver, biz önümüzdeki maçı konuşalım hocam.
Konuşalım Eskişehirspor maçı.
Ya Eskişehirspor, ya bu Eskişehirspor da bir sene aradan sonra biz yeneceği tuttu abi Bandırmayı.
Bence iyi oldu. Yani psikolojik olarak bence rahatladılar. İşte galibiyetimizi de aldık. İşte soyunma odası pozunu da vermişler. İyi oldu. Ama onun dışında şampiyonluğa giden takımlar bizim gibi artık tam böyle yelkenleri şişirmiş, tam istikamet devam eden takımlar Eskişehirspor da olsa başka takım da olsa artık buna takılmayıp mutlaka 3 puan alması gerekiyor. Muhtemelen bir rotasyon olacak kadroda. İlk maçta da yapmıştı.
Şu da bizim için bir avantaj bence. Hafta içi maçının olduğu, yani 3 maçın işte 7-8 günde olduğu bir süreçte Eskişehirspor gibi iddiasız bir rakiple arada oynamakta bir avantaj. Bunu mutlaka değerlendireceklerdir. Bir rehavet olur mu diye belki soracaksın.
Ya rehavet olur mudan ziyade ben şimdi şundan da korkuyorum. Yani hem korkmuyorum hem korkuyorum. Yani ister istemez şimdi gönül tabii şey için sevdiği zarar göreceği için korkar. Yani Samsunspor'un ayağına taş değmesin istediğimiz için korkuyoruz. Başka güvensizlikten değil.
Evet.
Şimdi Ankaraspor gördüğünüz Giresunspor'a kök söktürdü. Yani erken bir gol bulduğu halde Giresunspor maçı erken çözdüğü halde ben açıkçası izlerken hani Giresunspor'un bundan sonraki süreçte fark atacağını düşünüyordum.
Evet, evet.
Çünkü Giresunspor'u da biliyorum. Ankaraspor'u da biliyorum. Geçen hafta Ankaraspor bir araba gol yedi.
Evet, evet.
Giresun'da iyi takım. Yani çok iyi golcüleri var. Ben şöyle düşündüm açıkçası. Yani 17. dakikada o gol gelince, Hüseyin Bağ'ın golü gelince şimdi birazdan ikinciyi de atarlar. İkinci yarıda bulurlar. Bu 3-4'lük olur diye baktım ama tam tersi oldu. Giresun bir skor koruma şeyine girdi. Forvetleri de pek etkili değildi.
Evet, yani şey ama Giresunspor'un oyun yapısı bu.
Gününde değildi.
Yani bu şekilde oyun. Şimdi hep geçen yılki Manisa FK maçından bahsediyoruz ya. Şöyle bir durum oldu. Geçen sene biz o çok kritik maçta Manisa FK'yı yendikten sonra artık böyle iş bitmiş gibi ama bu şöyle de olur abi. Bazen çok önemli bir galibiyet elde ettiğinizde oyuncular açısından söylüyorum. Başarma hissi tavan yapar ve dersiniz ki tamam bitti, yani bu iş bitti ve peşine bunu yapamazsınız. Mesela büyük turnuvalarda çok önemli bir yarı final maçını kazanan güçlü takım finale geldiğinde güçsüz rakibine kaybedebiliyor. Bunun örneği çok. İşte en son Portekiz Fransa Avrupa Şampiyonası'nda Portekiz şampiyon oldu. Çünkü bir önceki turda Fransa Almanya'yı yenmişti ve artık güç olarak kendini en yukarıda görüyorsun. Sanki finali kazanmış gibi hissediyorsun yani.
Özgüven tavan yapmış. Evet, evet.
Böyle bir ruh haline giriyorsun. Şimdi biz de geçen sene Manisa maçından sonra şöyle ilginç bir rastlantı. Aynı bizim Eskişehir maçı gibi hemen peşine hafta içi maçı oldu ve burada Ahmet'le oynadık biz. Hatta o gün seninle kitap fuarındaydık. Maça birlikte geçtik.
Evet.
3-0 kazandığımız maç hafta içi.
Evet. Geçen yıl, evet.
Evet, hiçbir şey olmadı. Yani oyuncularda bir gevşeme, biz işi bitir. Hayır, normal işini yaptı. 3-0 kazandı. Şimdi burada da Ertuğrul Hoca faktörü de çok önemli. Ben asla böyle bir rehavete müsaade etmeyeceği kanaatindeyim. Oyuncular da zaten o profesyonellikte maç sonu röportajlarına baktığımızda mesela Gökhan Karadeniz'er çok tecrübeli adam. Burak Çalık, ikisini de ben dinledim. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sezon içerisinde bazı maçlar olur. Çok iyi oynamak değil. O maçı doğru oynamak gerekir. Ve skoru elde etmek gerekir. O yüzden taktikti, şuydu, buydu bunları konuşmaya gerek yok. Biz maçı doğru oynadık ve kazandık mealinde konuştular.
Yeri gelmişken aklıma şimdi geldi de soruyorum. Bir de bu şeyin İstanbulspor Eslem'in bir şeyi var.
Evet, sonra tabii sonra özür diledi.
Gereksiz, sonra da özür diledi sonra gerçi ama.
Ya şimdi bunlar Toy çocuklar, toylar yani, yaşları da genç. Şimdi aidiyet kurmak önemlidir ama sen bir meslek icra ediyorsan yarın öbür gün başka kapılara da çıkacağını, başka kulüplerde transferlerin olay. Ömrün boyunca İstanbulspor'da kalmayacak, sen İstanbulspor'un amigosu da değilsin yani.
Yani.
Çocuk bence biraz içeriden gaza geldi, onu doldurdular.
Ömer
Biraz yanlış konuştu. Sonra özür diledi.
Şişmanoğlu örneği var Adana Demirspor'da.
Tabii.
Bitmiş transfer olmadı.
Tabii.
Ağzından çıkan o işte dikkat edeceksin. Şu ağzından çıkana dikkat edeceksin.
Tabii.
Yani biz de dikkat etmeye çalışıyoruz.
Dikkat etmek lazım.
Mesela burada bizim de çok dikkatli konuşmamız lazım.
Dikkat etmek lazım ya.
Biz de burada ekranlarda öyle bir şey söyleriz ki sonra mahcup oluruz yani.
Ya biz yani camialara ve taraftarlarına saygısızlık yapmamak amacıyla bunu yapıyoruz. Ama yine de yapabiliriz. Sonuçta biz tutup da İstanbulspor'un resmi kanalında paralı olarak çalışacak insanlar değiliz. Hani böyle bir durum olmayacak ama buna rağmen azami ihtimamı gösteriyoruz. Sporcular sonuçta bazen böyle heyecanlanabiliyorlar. Yanlış şeyler söylüyor. Çok yanlış konuştu. Ben de çok öfkelendim. Yani sen ne diyorsun, ne alakası var dedim yani. Sonra o tabii özür diledi falan. Özrünü kabul etmek lazım.
Tabii genç çocuk.
İnsan hata yapar. Özrünü kabul etmek lazım.
Genç çocuk yani neticede.
Olur yani geçmiş dönemde de tweet atanlar biz şudur budur bu gibi şeyler oluyor ama özrünü kabul etmek lazım.
Eskişehir maçının 11'ini konuşalım abi. Şimdi kalede herhalde Nurullah şeyden etkilenmez.
Bence yine Nurullah oynatacak.
Yani bence de değişiklik yapmaması lazım.
Evet, oynatacak.
Nurullah'la başlamak lazım ama defansta sanki bazı rotasyonlar olur gibi.
Yani
Sağ bekten başlayalım. Şimdi hep klasik soru. Caner mi, Erkan mı?
Erkan zaten sarı kart cezalısı. Erkan oynatmaz.
Öyle mi? Ha, tamam.
Erhan oynayabilir mi diye düşünüyoruz ama bence Caner'i oynatacak maç temposu kazanması açısından. Caner oynar. Ortada Boli'yi oynatmayacağını düşünüyorum. Şundan dolayı Boli 3 sarı kartlı olur ya, bu maç bir eskaza bir kart görür. Keçiören'le cezalı duruma düşebilir diye.
Evet.
Boli'yi kesebilir bu sebepten. Veli oynar yerine ki Veli de aylardır oynamamasına rağmen İstanbulspor maçında girdi ve gayet iyi oynadı. Aferin tabii, aferin, aferin ona.
Maşallah var, güzel oynadı. Evet. Aferin çocuğa, evet.
Yani Veli Yalçın ikilisini oynatacaktır. Solda da Keremcan'ı dinlendireceği kanısındayım.
Tabii adam sezon başından beri sol kanatın bütün yükünü çekti.
Sürekli oynar. Tabii tabii yani kesinlikle öyle.
Yani dinlenmesi lazım.
Hani şey olsa Keremcan öyle bir tempoda ki halı sahalar falan açık olsa, düğünler yapılıyorsa oraya da çağıracağız yani. Hadi gel burada da oyna diye. Çünkü her maç oynadı, her maç oynadı. Şimdi Mücahit de alındığı için Mücahit tabii onu oynatacaktır.
Evet. Evet, Mücahit'e bir şans vermek lazım. Evet.
Kubilay'ın ben oynayacağını düşünüyorum. Bu sefer 11 başlayacağı kanısındayım.
Forvet arkasında Gökhan'ı dinlendirecek o zaman.
Evet. Gökhan Karadeniz'i dinlendirir. Gökhan Alsan'ı da kadroyu alacağı kanaatindeyim. 11 başlatmayacaktır çünkü uzun süredir oynamıyor.
CC
Valla CC işte Ferhat'ın sakatlığından dolayı CC'yi yine oynatabilir.
ya da Oğuz'u.
Bence CC'yi oynatacak. Ortada da Savicevic Oğuz ikilisinden yine birini tercih edebilir. Kanatta Hamrun eğer sakatlığını atmışsa mutlaka Hamrun'u oynatacaktır.
Evet, bir şey göreyim diyecektir hem de.
Evet, evet. Ortada da yine ben Kurör'ü oynatır diye düşünüyorum. Diğer kanatta da Guido Burak Çalık ikilisinden birini. Belki de Yasin, bu üçlüden birini oynatabilir. Yani ama şöyle bir şey, yani kadro kalitesi o kadar iyi ki Ya şu acaba ne olur oynamasa eksikliğini hisseder, böyle bir durum yok yani işte saydığımız isimler.
Evet. Ya işte Guido golü attı işte İstanbul'da kaç maç sonra çıktı sahada golü attı.
Tabii. Guido sahanın belki de en kısa boylusuydu ve kafa golü attı. Yani futbol böyle bir şey.
Yani.
Çünkü futbolda doğru pozisyon almak önemli. Pozisyon aldığınızda avantajlı duruma geçiyorsunuz.
Bir de çalışılmış bir goldü galiba. Böyle hani serbest atıştan falan böyle paslıyor bir şey yapar.
Şeyi çalışılmış. Yani arka direğe kestiğinde Guido'nun orada olması çalışın. Ben şeyi iyi biliyorum. Yani takım ezbere oynamıyor. Mesela korner, rakip korner kullandığında kimin nerede duracağı bile önceden belirlenmiş durumda. Hepsi çalışılmış. Yani işte Ertuğrul Hoca'nın işkolikliği burada. Böyle ne diyelim, memur zihniyetli bir teknik direktör olmadığı için bütün şeyleri, senaryoları çalışıyorlar zaten.
Hı hı.
Hani böyle klasik beyanatlar olur teknik adamların, işte çalışacağız, hazırlanacağız. Ertuğrul Hoca'nınki öyle havada kalan beyanatlar değil. Gerçekten çalışır. Rakibe özel çalışır, duruma göre çalışır.
Çalışır, çalıştırır.
Tabii oyun planı olur. Şimdi yani tekrar Giresunspor'a döndüğümüzde mesela Giresunspor'u ben yani bunu konuştuk, skorları alması açısından çok takdir ediyorum. Yani bu başarı, yani işte şampiyon olacak yani.
Ne tabii.
Ama tabii.
Ne diyecek? 11 maçtır galip adamlar yani.
Sadece şunu merak ediyorum. 1-0 geriye düştüğü bir maçla ilgili bir planı var mı acaba? Yani o zaman nasıl oynayacak mesela?
Hı.
Çünkü şu ana kadarki bütün oyun planları 0-0'ı muhafaza edip bulursa gol, onu devam ettirmek. Yani hep üstün ya da eşitlik üzerine bir oyun planı var. Acaba geriye düştüğünde nasıl bir refleks gösterecek? Yani bunu bilmiyoruz. Bunu kimse bilmiyor açıkçası yani.
Bilmiyorum, Hakan Keleş de bilmiyordur ama Hakan Keleş en azından çalıştırmıştır diye düşünüyorum.
Çalıştırmıştır.
Evet.
Muhtemelen çalıştırmıştır.
Evet.
Yani şimdi Eskişehirspor maçı ile ilgili tekrar yani bir özet geçersek kesinlikle ciddiye alınması gereken bir maç. Diğer maçlardan hiçbir farkı yok. Ciddiyet ve ehemmiyet dediğimiz iki özellik bakımından. Ve ben takımın hani tabiri caizse okyanusu geçip derede boğulmayacağı kanaatindeyim. Eskişehirspor bizi son yıllarda çok farklı yendi. Yani hatta birinde ben deplasmandaydım 6-1 kaybettiğimizde. İçeride 4-0 yendi, dışarıda 5-1 yendi falan. Şimdi o yüzden ya biz de bir fark atar mıyız falan böyle bir düşünceler de olabilir tabii. Hayır, burada fark atmak şudur budur değil.
Yok.
3 puanı almak.
3 puan önemli olan.
Ha, 3 puanı alırken fazla gol atarsak averaj belki düştü artık o ihtimal ama ben lazım olur mu şudur budur. O ayrı ama bunları konuşmak bile bir saygısızlık addedilebilir.
Tabii canım.
Biz öyle bir şeyimiz yok. Yani biz çıkar.
Eskişehirspor ciddi bir camia bir defa yani.
Ya tabii ki abi, tabii yani önemli bir camia.
Yani
Ertuğrul Hoca'nın da bir dönem çalıştığı bir camia. İnşallah iyi futbol oynayalım. Rakibe saygısızlık yapmadan iyi bir skorla 3 puanı alalım. Yani temennimiz bu.
çok erken ama sonra da bir de Keçiören maçımız var. Maçtan sonra bir daha konuşacağız tabii bunları ama Eskişehir maçından sonra Keçiören'i bir daha masaya yatırırız ama ya Keçiören maçı özellikle Keçiören sahasının suni çim olmasından kaynaklı bir şey var.
Evet. Suni için.
Ne diyelim hani o sahaya biraz ev sahibi takıma avantaj sağlayan bir de Ankara'nın da bir kendine has havası vardır.
Olabilir.
Yani ben yıllarca kaldım Ankara'da.
Hı hı.
Özellikle kış aylarında Ankara'da top oynamak zordur.
Hı hı.
Yani böyle bir değişik bir soğuğu vardır Ankara'nın. Nemsiz bir soğuk.
Hı hı.
Hissetmezsin o soğuğu. Zamanla hissedersin. Böyle bir değişik bir soğuğu vardır Ankara'nın. Ankara'da top oynamak da zor. Yani Keçiören maçı bir de şimdi biz Samsunspor'a bütün takımlar ayrı bir konsantre olmaya çalışıyorlar.
Mutlaka yani herkes kendi derdinde, kendi hesabında.
Tabii. Onlar da playoff hesabı yapıyorlar.
Ya Keçiören'le bizim şeyimiz var, mazimiz var <laughs> biliyorsun.
Gerçi
Yani şampiyon olamadığımız o ikinci ligdeki ilk sene Keçiören çıkmıştı o gruptan.
bizi burada yendilerdi.
Bizi burada yenmişlerdi ama bizi hakem hatasıyla yenmişlerdi.
Evet. O
Yani bizim golümüzü
maça gitmiştim ben. Evet.
evet yani orada golümüzü vermedi. Samet Asatekin'in golünü vermedi. Normalde bizi yenemeyeceklerdi. Sonra çok kritik bir final gibi bir maça çıktık orada. 1-0 öne geçmemize rağmen 1-1 bitmişti suni içinde. Fakat ilk devrede biz 4 gol attık kötü takımımızla.
Evet.
Keçiören'e 4 gol attık ve Keçiören ligin en az gol yiyen iki takımından birisi.
Evet. Evet.
4 gol yemişliği de pek öyle vaki değildir yani.
Gollerin yarısını bizden yedi.
<laughs> Evet biz atmış. Yani Jesse bile gol atmıştı. Yani <laughs> şimdi <laughs> öyle ilginç bir maç. Jesse gol atmış. Boş kaleye atmıştı gerçi ama atabilmişti ve maç gol sevinci falan yapmış. Demek çalışmış. <laughs>
Ya Jesse deyince bir şey anlatacağım ya. Şimdi gel sana bir geyik yapalım. <laughs> Şimdi benim izleyicilerimin bir kısmı tabii aile hayatımı bilmeyebilir. Ben anlatayım. Benim bir küçük bir tane kızım var. Mehmet biliyor.
Evet, Gülce.
<laughs> Gülce. Gülce 4,5 yaşında. Allah uzun ömür versin. Samsunsporlu.
Evet, tabii.
Deli gibi bütün Samsunspor maçlarını formasını giyer. Öyle izler yani. Oturur şey yapar. En sevdiği futbolcu Kubilay.
Benim kızımın da Kubilay.
Ha, Kubilay. Hatta Kubilay'a Kubilay lay lay lom diyor.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Nurullah'ı çok seviyor. Bir gün diyor benim de diyor boyum Nurullah kadar olursa diyor beni Samsunspor'a alırlar mı diyor. Bir de Jesse'yi çok seviyor. Onun isminden dolayı. Bir de herhalde böyle zenci şeyleri yani kendisine özel bir sempatisi oluyor zencilerin. Herhalde o şeyi renginden dolayı da özel bir sempati besliyor. Farklı buluyor. Ya Jesse aşağı Jesse yukarı. Oyunlarında bazen kendi kendine oyun oynuyor. İşte paslaşıyorlar. Kubilay Jesse'ye veriyor. Nurullah'a veriyor falan, gol atıyorlar.
Abi Kubilay Jesse'ye vermişti de Jesse Kubilay'a veremez işte.
Ya ama şey ona sorarsan Jesse gol kralı. <laughs> Çok seviyor Jesse'yi.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Jesse'nin Boluspor'a gitmesini büyük hazmedemedi ve büyük bir problem yaptı.
Hazmedemedi mi?
Şimdi ben ona zaman zaman Boluspor'un maçlarını izlettiriyorum Jesse'yi görsün diye. Bir dahaki sene de gelecek diyorum ama gelir mi bilmem. <laughs> Böyle bir hikaye.
Evet, CC'yi sen ona göster şimdi.
<laughs> Şimdi bir ya Cece de çok korkar abi Cece'den.
Bir maç oturtalım bak CC.
Cece canavar gibi adam.
Ha, CC yerinde durmuyor. Jesse biraz böyle hımbıldı. Çok şey yapmıyor. O yüzden herhalde takibi kolaydı.
<laughs>
Gülce'nin onun için hoşuna gitmiş olabilir. Yani Jesse Geçen programda da söyledim. Bence bir menajerlik harikası. Dün Bolu maçına da baktık. Hani özellikle bir bakalım. Adam şöyle yapıyor abi. Bir 20 metrekarelik bir alan belirliyor kendisine. Orada böyle git gel lay lay lom işte jogging yapar gibi, sabah sporu gibi falan.
Alıyor, veriyor. <laughs> Pek top kaybetmez.
Tek yaptığı işte birden dışa çekip sol ayağının içiyle plase yapmaya çalışıyor. Yapıyor demiyorum yani, yapmaya çalışıyor. <laughs> Neyse ya yani ama bu oyuncularla bile biz işte ilk maçta Keçiören'i yendik.
Keçiören'i evet iyi yendik evet.
Ve puan kaybettiğimiz Altınordu ve Menemen maçlarında da 15 tane şutum var. İşte 2 direkten dönmüş, penaltını vermemiş, golünü saymamış falan. Bu tarz bir şey var yani. Bunu niye söylüyorum? İstanbulspor işte Samsunspor'u sahasından çıkarmadı ikinci devre falan. Allah Allah, maç sonu istatistiklerine baktık. Şut oranımız aynı.
Tabii.
Onlar 13 çekmiş, biz 12 çekmişiz falan.
İlk 35 dakikada biz çok çok üstündük.
Tabi. Tabi. Yani yine söylüyorum, baskı yedin, şudur budur böyle bir şey yok. Tam tersine doğru oyunu, yani doğru maçta doğru oyunu oynamak lazım. Takım bunu yapıyor. Ertuğrul Hoca zaten bize güven veriyor. Yani kendisini hem seviyoruz hem de güveniyoruz. Şimdi şey değil yani, boş veya onun yetersiz olduğu alanlardaki bir sevgi de değil. O yüzden hani ben ya tabii şimdi ben birinci bitireceğimize inanıyorum derken de bunu ya duygusallıkla falan söylemiyorum.
Jesse-vari bir sevgi değil yani.
Yani gidişat bunu gösteriyor. Takımın temposu, çizgisi, ilerleyişi bunu gösteriyor.
Profesyonelliği.
Tabii Allah nasip ederse. Ya bir de şey yok. Futbolda para akışı da önemli. Yani oyuncu alacağını biliyor işte. Senle mi konuştuk CC'nin söylediğini? Yani bana işte 10 liralık teklif de var. Samsunspor 5 lira veriyor. Ben niye daha düşüğe geliyorum? 5 lira derse 5 lira vereceğini biliyorum diyor adam. Öbürü 10 lira vereceğim diyor ama vermeyecek adama. Mahkemeler, şunlar bunlar, onunla uğraşmak istemiyor. Şimdi bizim mali yapımız da çok iyi olduğu için işler yolunda gidecek Allah'ın izniyle. Biz çıkacağız yani, görüntü bu.
İnşallah. Evet değerli izleyiciler, Mehmet Hocama çok teşekkür ediyorum. Yine eğlenceli bir program yaptık. Biz bir araya gelince böyle kaynatıyoruz ekranın karşısında. İnşallah izleyicilerimiz de beğeniyorlardır bizim bu tarzımızı. Eskişehirspor maçından sonra bir araya geleceğiz.
İnşallah.
Bu arada bir de bir başka, yani futbol dışında bir şey daha konuşacağız. Mehmet Hoca'nın yeni kitabı çıktı. O kitabı konuşacağız.
Biraz edebiyat konuşuruz biraz.
Edebiyatla konuşuruz.
Bakalım o da izlenecekmiş.
Yani Samsunspor taraftarları aydın insanlar, izleyeceklerdir herhalde.
Şey deriz ya, yani kitapta çok önemli bir maçtan da bahsediyor falan <laughs> diye.
<laughs>
Ama şey var, benim kitapları, romanlarımda Samsunspor mutlaka geçer yani.
Mutlaka geçiyor, evet.
Bir kelimeyle de olsa mutlaka geçer. Samsun zaten geçer.
Samsunspor yorumcusu olduğu kadar Samsunspor'un yazarı aynı zamanda Mehmet Hocam. Evet değerli izleyiciler, Eskişehirspor maçından sonra hemen yine bir program daha patlatacağız Allah'ın izniyle, başımıza bir sıkıntı gelmez ise biz burada olacağız. Sizi de bekleriz efendim. Zaman Mekan Makinesi'nde, Zaman Mekan Futbol programında tabii bütün takımları konuşuruz. Samsunspor'u ayrıca bir konuşuyoruz. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Ayrılırken kanalımıza bir zahmet abone olmayı da unutmayın diyoruz ve bugünkü yayınımızı da kapatıyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere.